Arkadaşlar, bugün sizlerle Modlu Survivor oynayacağız. Hemen şuraya bir adventure'da ne var? Hmm, modlu. Modlu. Birkaç tane modu çıkarttım çünkü bayağı sorun oldu. Seed. Steve olsun. Survivor. Ve doğru. Çok garip modlar var arkadaşlar. Aha bak. Aha bak, al işte sana mod. Al sana mod kardeş. Eee. Ben de beş yap. Süper kahramanlar modu ne ararsanız var. Haydi be. Çimenlere bak lan. Çimen. Çok garip olmuş. Bunları diğer bölümde düzelteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de hack mi bilmiyorum ama bana göre hack değil. Oha şunlara bak. Güzel değil. Canlarını gösteriyor üstünde. Bu bölüm biraz kısa olacak. Şurada H V J falan yazıyor. Ona basınca bakın ne olacak. Bana eşyalar verdi. Ama bana göre bence bu hack değil. Bence bu hack değil yani hacı. Hadi be. Oha. Yuh. Gördünüz mü? Orağa giydim. Full diamond oldum. Makasla keserim oğlum adamları. Bana makasçı Cafer derler. Hadi be. Uf bu ne lan? Dur şu neyle yapılıyor? Chain pantolon şu. Hadi be. Uuu şu. Bir tane daha chain pantolon olsa lan. Şu ok fena bir şey zaten. Biraz gezinelim o zaman arkadaşlar. Oha bunlar ne? Ay, çok farklı şeyler var. Bakın çimenin kırılmasına renkleniyor. Ve hiç girmek istemiyorum. Hop hoba hoba hoba. Tam fall damage nasıl yiyormuş şunlar? Pum. Gel lan buraya, altı canın kaldı. Neredesin? Fiu. İstediğiniz modlar varsa bana lütfen yorumlara söyleyin. Crazy. Oha! İnekten diamond pantolon düştü. İnekten diamond pantolon düştü. Deri mi? Bu çok farklı bir şey ya. Farklı farklı şeyler var ya. Garip bir mod paketi bu. Elametli elametli suyun altına. Burada YouTube işareti var, o ne ya?
Para falan diyordur, bir dakika. Hack indirdim, bir de hack modu indirdim ama para işte blok, lucky block. Ha, lucky block modu da var. Doğru. Hadi be. İşte Minecraft'tan çıktı, hemen açayım. Launcher Pro, Launcher Pro açıl hadi Launcher Pro. Launcher Pro beynimi yedin amına koyayım. Play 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 play. Smoke weed every day. Tip tip modu. Smoke smoke smoke. En son burada kalmıştık aynen. Oha, ne oluyor zaman? Geçe. İşte modun olacaksa böyle sıkıntılı. Oha. O baksana renk değiştiriyor. Oha, ağaca bak. Çimenmiş. Çok farklı bug'lar falan var arkadaşlar. Etrafta farklı farklı moblar alıyorum da hiç yok valla. Büyülü eğer. Domuz. Yapılara bak be. Abi mükemmel bir şey ya. Ne isterseniz yükleyeceğim arkadaşlar. Belki de sıfırdan mod paketleri yükleyeceğim. Ama yeter ki siz isteyin. Ve bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Zaten gördünüz artık. Siz bana hangi modları istiyorsanız söyleyin, ben indireyim. Siz isteyin, ben indireyim. Yorumlara yazın ve bu videoyu da burada bitiriyorum. Bay bay.